Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barçın. Bugün sizlerle Planet Base oynuyoruz. Ve hemen New Game diyelim. Eski bir tarihte oyun çıkmış olmasına rağmen. Evet, buraya inişimizi gerçekleştireceğiz. Ben de merak ediyorum acaba ne çıkacak. Ah. Bu alan gerçekten güzel bir yermiş. Madeni şuraya yapacağım. Okey. Evet. Şuradan başlayalım. Şuradan başlayalım, evet. İlk olarak güneş paneli. İkincisini kullanalım. Şuraya bir tane şey. Okey. Okey. Şuraya da oksijen şeyini koyalım. Oksijen ünitesi. Ve airlock. Ay.
Okey. Şimdi bakalım. Bu Control Center. Her zaman belki elektrik kesilecek, suyu yani bir yere depolamak gerek. Bağla. Sonra şuradan bir bunu yapalım. Bence bu önemli bir şey. Evet. Az önce bir şey çıktı arkadaşlar. Bilgisayarımın bana güncelleme yapmamı söylemesi çıktı. Ben de hayır dedim. Landing pad, mine. Ben bunları çok seviyorum. Ben bunu yapacağım. Sonra şuraya bir tane kafeterya yapalım. Kafeterya buradan mı çıksın? Aynen buradan çıksın. Hadi. Meteor düştü. Ben korktum biraz.
Okey. Daha fazla eşyamız oldu. Şuraya da bir tane şey yapalım. Güvenlik. Çünkü ben korktum biraz. Anti-meteor lazer. There is no risk. Thanos implant. Şunu yapayım bari. Şunu yıkacağım yapıldıktan sonra. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben bunları yerleştiriyordum en son. Bir de şundan yerleştirelim. Bize küçük olarak moral versin diye şundan. Heh, bir de televizyon. Heh, okey. Kantinimiz hazır. Şimdi şunun içinde yatak yerleştirmemiz gerek. Yine meteor düştü. Şimdi maden yapmam gerekecek. Şurada maden yaptık. Bunlar için de herhalde şey ihtiyaç var. Control Center. Control Center yaptım. 3 kişi mi ölmüş? Şunun için bir şey lazımdan mı? Aa, çalışıyor. Evet, çalışıyorlar. Dur dur, şunlardan ihtiyaç vardı. Heh.
Kolonimize 4 kişi kalmış. Benim hemen bir tane launchpad yapmam gerek. Bu şekilde koloniye yeni insanlar getirebilirim. Şu açıkta kalsın. Ha, bozulmuş. Ah, tamircimiz var. Şunu yapmam gerek. Şunu yapmanın zamanı geldi. Nerede? Robot Factory Factory. Bunu yapmak için neye ihtiyacım var? Şunu da hadi biri gelsin yapsın çünkü bu çok önemli. Storage yapalım şuraya. Ah! Landing pad'i bir yerinde. Hayır. İstemiyorum. Ah, tamirci geldi ve yaptı. Bir tane storage yapalım. Evet, güneş. Aa, bekle bekle, şundan yapayım.
Şundan yap. Bekle. Bu ne ya? Şundan bir tane yapacağım. Hadi şunu yapsın bir artık. Evet arkadaşlar, bugünlük de bölümümüzün sonuna gelelim. Ben birazcık kasarım şey dışında, video dışında. Evet. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.